Bunların yatışa bir bakıver benim yatağımda. He. Korsan babayla Bekmen yatıyor. Havada maşallah soğuk ama yaz gibi. Gerede'de otuz iki tane cami var. Ama en güzel minare bizim camimizin minaresi. Boyası yeni boyattık bunu. Altın yıldız maşallah. Nasıl parlıyor? Ezan okundu mu otuz iki ayrı minareden, otuz üç ayrı minareden ses ezan dinleriz. Şu Gerede'nin en sonundaki yerde yeni yapılan cezaevi. iki bin kişilik kapalı cezaevi yapıldı oraya. Ah dünya. Hı. Oldu sepetiniz. Yattı mı? Bunlara oyuncak koydum oraya. Sepet havası oynuyorlar. Heh. Canlarım benim. <laughs> Heh. Ne oldu? Ne oldu? Halata tırmalıyordun şimdi. Bunlara da buraya tırnaklar için halat yaptım. Hadi bakalım.